It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni tarifle karşınızdayız. Bugün hep beraber tavuklu kap böreği yapacağız. Tas kek var, tas kebap var. Bir de tas börek oldu. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk başta tavuklarımızı doğrayalım.
Evet arkadaşlar, tavuğumuzu ince ince doğradık. İçine koyduk, kavurduk. Evet arkadaşlar, etimizi ince ince kıydık. Kavurduk. Sonra 2 baş soğan, 2 diş sarımsak, 2 tane domates, bir de 4 tane biberimizi ince ince kıyıp içine koyduk. Yağla da biraz şey yaptık, kavurduk. Şimdi de baharatlarını katacağız. Zerdeçal, bir çay kaşığı, yani bir tatlı kaşığının yarısı kadar zerdeçal.
Karabiber. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyon. Bir çay kaşığının yarısı, bir çay kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Kekik, nane, reyhan. Bugün farklı bir baharat kullanacağız. Biraz tam demeyeyim de biraz ağır gibi. Bir farklı bir tat kullanacağız. Bakalım bu yemeğimiz nasıl olacak. Ben de merak ediyorum tadını. Nane katıyoruz. Reyhanımızı kattık, pardon arkadaşlar. Hepsi birbirine benzediği için ben karıştırdım. Bunların hepsini şimdi karıştıracağız. Bakalım ne olacak. Ben de hiç bilmiyorum, sürpriz. Ama etrafı güzel kokular sardı. Güzel bir şeye benziyor. Görünüşünden de, kokusundan da. İçine kattığımız malzemeler de lezzetli olduğu için güzel bir yemek çıkar diye düşünüyorum ben. Altını kapatıyoruz şimdi. Biraz serinlenmeye bırakıyoruz. Yağı, yoğurdu koyduk. Bilmiyorum ne olacak. Çok değişik bir şey çıkacak bence ortaya. Anneme soruyorum. Bu ne, bu ne diyorum, ne yapacağız diyorum. Adı ne falan diyorum. Ama annem bana söylemiyor. Hatta kameranın arkasından da bana kafasını salladı. Bu kaseler var ama bu kaseler yağlanacakmış. Bari bunları da ben yağlayayım, merak ettim. Böyle bolca her tarafına sürüyorum.
İşin içinde yufka da var. Gerçekten merak ettim. Biraz daha normaldi daha demin ama şimdi için içine yufka da girdi. Ne olacağını hiç merak edemiyorum. Yani hiç tahmin edemiyorum. Ama ortaya hem güzel hem de <laughs> hem güzel hem de değişik bir şey çıkacak bence. Lezzetli olacak gibi görünüyor. Ama tahmin edemiyorum annemin ne yapacağını. Şimdi yağı her tarafına serdiğimiz tabağımıza yufkalarımızı bu şekilde seriyoruz mu desem, seriyoruz. Evet, annem içine yağlı yoğurdumuzu şey yapıyor, içine döküyor biraz biraz. Böyle etrafına yaydı. Ben diğer tabakları da yağladım. Hepsini yağladım. Şimdi sıra sıra yapıyoruz. Tavuğumuz soğudu. Çok değişik bir şey. Tavuğumuzu şimdi tabağımıza bu şekilde koyduk. Ben şimdi çok meraklandım tadı nasıl olacak. Çok değişik. İlk defa arada da yufkaları gizlice löp löp götürmek istiyorum ama annem izin vermiyor. Evet, kapattığımız yufkalarımızın üstüne biraz bastırdık. Şimdi de karışımımızı yine sürüyoruz. 5 tane kasemiz bitmek üzere. Gerisini de ne yapacağız bilmiyorum, tavuğun kalanını. Şimdi evet, geri kalan tavukla da beslenmem için yapıyoruz. Tabii tabak şeklinde, yani tabak şeklinde yapmayacağız. Bunu başka bir şekilde yapacağız. Ana yemek olarak diğeri yeter. 6 tane yaptık. Pardon arkadaşlar, 5 tane yaptık.
Şimdi bu şekilde karışımımızı döktük yufkamıza. İyice yayıyoruz. <coughs> Bu şekilde tavuğumuzu aynı sigara böreği sarar gibi bu şekilde bu kalan harcımızı yufkalarımızın üstüne sürüyoruz. Evet, yufkalarımızın üzerine sürdük. Şimdi fırınımıza koyacağız. Evet, şimdi çörek otu döküyoruz. Evet, şimdi böreklerimizi, yemeğimizi fırına koyuyoruz. Yarım saate pişer.
Evet. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdaydık. Çok güzel bir tarifti. Ben baştan beri ne olduğunu bilmiyordum. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.